Bu parçada ağır basan anlatım tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Karaosmanoğlu Türk toplumunun sorunlarına tarihsel açıdan bakmaya çalışır. Bundan ötürü de romanlarının bir ikisi dışında ötekiler belli tarihsel dönemlerin romanıdır. Kiralık Konak'ta Birinci Dünya Savaşı'na doğru gittiğimiz ve savaşa girdiğimiz yıllar ele alınır. Hüküm Gecesi İkinci Meşrutiyet'in, Sodom ve Gomorre Mütareke döneminin, Yaban Kurtuluş Savaşı yıllarının işlendiği romanlardır. Paragrafa baktığımızda romanlarının bir ikisi dışında ötekiler belli tarihsel dönemlerin romanıdır demiş ve buna Kiralık Konak, Sodom ve Gomorre, Hüküm Gecesi, Yaban romanlarını örnek vermiştir bize. Daha çok örneklendirme türü kullanılmıştır. Cevabımız Bursa. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Bir keresinde kendime yazar olmak ne demektir sorusunu sormuştum. Cevapların içinden çıkmasını beklemiştim sonra da. Neyse çok fazla beklemek zorunda kalmamıştım da cümleler sökün etmişti birbiri ardınca. Zihnimin ekranından hızla geçip gitmeden önce tutup çıkarmıştım onları. Eski rahat çekmecelerine yerleşmek üzere geri dönmelerine ramak kala. Tuhaf, yaramaz, yerinde duramayan bir kıpırtıyla elimdeki kalemimin bunların hepsini bir bir yakaladığına şahit olmuştum. Şimdi yeri geldi paylaşıyorum sizlerle. Yazar olmak öncelikle dünyaya farklı gözle bakmak demektir. Yaşama dokunmak, onu hissetmek, onunla etkileşime girmektir. Paragrafı yazan kişi kendi duygularını yansıtmıştır tamamen paragrafta. Kişileştirmeden yararlanma demiş. Elimdeki kalemimin bunların hepsini bir bir yakaladığına şahit olmuştum. Kişileştirme yapmıştır. Tanımlamadan yararlanma. Yazar olmak öncelikle dünyaya farklı gözle bakmak demektir. Tanımlama cümlesidir. D seçeneğinde birinci kişinin ağzından anlatma demiş. Bunların hepsi birinci kişinin ağzından anlatılmıştır. Sormuştum. Sökün etmişti kelimelerin biri biri ardınca. Diğer dediğinden anlıyoruz. E seçeneğinde eksiltili cümle kullanma demiş. Paragrafımızda bunun örneği yoktur. Cevabımız Edirne. Yukarıda numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? İlhan Berk'in hazırladığı Fransız şiiri antolojisi benzerlerine göre kronolojik bakımdan daha geniş bir dilimi kapsamakla birlikte kitapta daha az şair yer alıyor. İlhan Berk gibi yetkin bir şairin Fransız şiirinden seçki hazırlaması alkışlanacak bir davranıştır. Bir tarihçeyle başlayan kitapta Rutebeuf'ten Denis Roche'e kadar 59 şaire yer verilmiş. Berk'in verdiği biyografik ve bibliografik bilgiler tatmin edici nitelikte ve doygunlukta. Bunun yanında Fransız şiirinin dönemlerini ortaya koyacak yazılara ve değerlendirmelere yer vermiş olması kitabı değerli kılıyor. Kitaba alınan çevirilere bakıldığında birçoğunun İlhan Berk tarafından çeşitli zamanlarda çeşitli dergilerde yayımlanan şiirler olduğu görülecektir.
Paragrafın bütününe baktığımızda 1, 3, 4, 5 ve 6 numaralı cümlelerde bize İlhan Berk ile ilgili nesnel bilgiler verilmiş, eserlerinden ve eserlerinin içeriğinden bahsedilmiş. Fakat ikinci cümlede İlhan Berk ile ilgili yazar öznel bir ifadesine yer vermiş. Fransız şiirinden seçki hazırlaması alkışlanacak bir davranıştır diyerek alakasız bir konudan bahsetmiştir. Cevabımız Adana. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Seyahatname sözcüğü Arapça seyahat, Farsça name sözcüklerinin birleşimiyle oluşmuştur. Seyahatnameler gezi hatıraları kitabıdır. Yazarın yurt içinde ve dışında yaptığı gezilerde gördüğü yerlerin ilgi çeken değişik taraflarını yalın ve samimi bir anlatımla yansıttığı yazılardır. Yazar gidip gördüğü yeni yerlerin coğrafi, tarihi ve sosyal değerlerinden etkilenip kendi halkına anlatma isteği içinde bu metinleri kaleme alır. Geçmiş zamanlarda seyahatnameler bir iletişim aracı olarak önem kazanmıştır. İletişim imkanlarının kısıtlı olduğu dönemlerde bilimsel ve kültürel gelişmelerin aktarıcısı konumunda olmuştur. 1, 2 ve 3 numaralı cümlelerimizde bize seyahatname sözcüğünün anlamından ve yazarların seyahatname yazma sebebinden bahsetmiş. Fakat 4. cümleden itibaren geçmiş zamanlardaki seyahatnamelerin öneminden bahsetmeye başlamış bize. Burada paragrafımız ikiye ayrılmalıdır. Cevabımız Denizli. Yukarıdaki paragrafı anlam akışını bozmadan aşağıdakilerden hangisiyle tamamlayabiliriz? Maupassant tarzı öykü okumaya alışmış kişilere Çehov tarzı öykü okumak sıkıcı gelebilir. Türk Edebiyatı'nda Çehov'un en önemli temsilcisi Sait Faik'in bazı öyküleri. Öykü olarak konu ve devinimden yoksundur. Bunlarda çoğu zaman kahraman bile diyemeyeceğimiz kişinin bir anını, herhangi bir ruh durumunu ya da duyumlarının durağan halini buluruz. Paragrafta bize diyor ki Sait Faik'in öyküleri öykü olarak konu ve devinimden yoksun diyor. Kahraman bile diyemeyeceğimiz kişinin bir anını, herhangi bir ruh durumunu durağan halini buluruz diyor. Yani bundan dolayı bazı karakterler heykel sessizliğiyle saatlerce satır aralarında beklemektedir diyebiliriz. Paragrafımız bu cümleyle devam edebilir. Anlam akışımız bozulmamış olur. Cevabımız Bursa. Bu parçada numaralanmış yerlerden hangisinden sonra burada birincinin folklorun kendisi, ikincinin bireyin yaratısı olduğunu bilmemiz gerekmektedir cümlesi getirilebilir. Halk ezgilerinden yola çıkarak çok sesli bir yapıt ortaya koyabilirsiniz. Halk masallarını örnek tutarak yeni masallar yazabilirsiniz. Ya da halay figürleri yeni bir oyunun yapısına temel olabilir. Folklor ürünlerinin özelliklerinden biri de anonim olmalarıdır, yani yaratıcılarının bilinmemesidir. Ancak ortak yaratı ürünleri folklorun konusu olabilir. Bunları bilmediğinizde temel bir yanlışlığa doğru yol alıyorsunuz demektir.
Bize soru kökünde verilen cümleye baktığımızda burada birincinin folklorun kendisi, ikincinin bireyin yaratısı olduğunu bilmeniz gerekmektedir diyor. 4'ten sonra bu cümle geldiğinde bilmeniz gerekmektedir ifadesinden sonra bunları bilmediğinizde diye cümleye devam edebilir. Cevabımız 4 numaralı cümledir. D seçeneği. Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangisinde yazar sözünü ettiği nesneyi almasının amacını açıklamıştır? Sözünün ettiği nesneyi almasının amacı 5 numaralı cümlede açıklanmıştır. Kullanmak için olmasa da diyor, sanata verilen önemi yansıtmak adına dünyanın parasını verdim o nesneye. Yani amacı sanata verilen önemi yansıtmak. Cevabımız Edirne. Bu parçada yazarın anlatmak istediği aşağıdakilerden hangisidir? Ülkemizde sanat alanında en önemli sorun eleştiri eksikliğidir. İnsanlar okuyunca tepkilerini bir şekilde bana ulaştırıyorlar ama asıl ihtiyacımız olan şey bu değil. Bu yapıt ortaya konunca doğru dürüst bir sanat eleştirisinin yapılması gerekir. Şimdiye kadar yazdıklarımla ilgili yapılan eleştirilerin kayda değer toplamı 4 sayfayı geçmez. Oysa biz yazarlar olarak okuyucuların tepkilerini dikkate alacağımıza birbirimizin eksiklerini gösterebilsek sanat alanında ortaya koyacağımız ürünlerin eli yüzü daha düzgün olacaktır. Paragrafın şu cümlesine dikkat edecek olursak, oysa biz yazarlar olarak okuyucuların tepkilerini dikkate alacağımıza birbirimizin eksiklerini gösterebilsek sanat alanında ortaya koyacağımız ürünler daha düzgün olacaktır. Yani okurların eleştirmesinden çok sanatçının birbirini eleştirmesiyle onun eksikliğinin giderilebileceğini anlatmak istemiştir paragrafta bize. Cevabımız C seçeneği. Bu parçada üzerinde durulan aşağıdakilerden hangisidir? Çevrenizdeki mutlu diyebileceğiniz insanlara bakın. Hepsinin bir takım ortak yanları olduğunu göreceksiniz. Bu gibi insanlar genellikle boş zamanlarını hem eğlenceli hem de yararlı bir faaliyetle değerlendirirler. Çocuklarıyla uğraşmaktan içgüdüsel bir zevk alan kadınlar bir yuva kurup çocuk yetiştirmekle mutlu olabilirler. Aynı şekilde bir sanatçı ya da bilim adamı ortaya koyduğu çalışmalardan memnunsa mutlu demektir. Paragrafta bize insanların bir uğraşıları, boş zamanlarını değerlendirdikleri aktiviteleri oldukları zaman mutlu olabileceklerini açıklamak istemiş. B seçeneğinde ortaya koydukları ürünlerin ve uğraşılarının insanları mutlu ettiğini anlatmak istemiş paragraf bize. Cevabımız Bursa. Bu parçadan çıkarılabilecek en kapsamlı yargı aşağıdakilerden hangisidir? 20. yüzyılın yazın tarihindeki şaşırtıcı yönlerinden biri farklı kişiliklere sahip birçok yazarı bir araya getirmiş olmasıdır. Çağın başında henüz kendi temellerini yeni yeni atan ve Batı edebiyatının gölgesinde giden Amerikan edebiyatının birbirinden çok farklı yazarlar çıkarmış olmasını buna örnek gösterebiliriz. Amerikan edebiyatından Faulkner ile Hemingway'in farklı vadilerde olmasına karşın Amerika'nın çıkarları söz konusu olduğunda aynı noktaya parmak basmaları 20. yüzyılın edebiyatçılarının ruh portresini vermesi açısından çok önemlidir.
Paragrafın ana konusu, yani bize anlatmak istediği şey genellikle ya ilk cümlesinde ya da son cümlesinde bulunur. Bu paragrafın ilk cümlesinde de bize demiş ki 20. yüzyılın yazın tarihindeki şaşırtıcı yönlerinden biri farklı kişiliklere sahip birçok yazarı bir araya getirmiş olmasıdır. Bu hangi seçenekte var? C seçeneğinde karakterleri ayrı olan yazarların bazı yönlerden aynı düşünmesi 20. yüzyılın özelliğidir. Yani 20. yüzyılın yazın tarihindeki şaşırtıcı yönlerinden birisi de budur demiş bize paragrafta. Faulkner ve Hemingway'i de buna örnek vermiştir devamındaki cümlelerde. Yani çıkaracağımız en kapsamlı yargı budur. Cevabımız C seçeneği. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi aydın kişinin tutumu olamaz? Aydın kişi başkalarının düşüncelerinden yararlanıp esinlenecektir kuşkusuz ama asıl aydınlığını düşüncelerden damıtarak vardığı sonuçla ortaya koyacaktır. Edinilmiş tüm bilgilerin ışığında koyulduğu saptama, çözümleme ve değerlendirme çabası sırasında yoğun bir düşünsel etkinlik içine girecektir. Bu düşünsel etkinliği nedenleyen, güdüleyen, devindiren, yönlendiren, noktalayan bilgiler de bir yazar tarafından dile getirilecektir elbet. Kendini aydın olarak tanımlayan bazı yazarların bu birikimi kendisi edinmişçesine bir yerlerden bulup buluşturduğu bilgileri allayıp pullayıp kendi malıymışçasına piyasaya sürüp sattıklarına tanık olmaktayız. A seçeneğine baktığımızda aydın kişinin tutumu olamayacağını direkt görüyoruz. Başkalarının düşüncelerini kendininmiş gibi sunmak diyor. Burada zaten başkalarının düşüncelerini kendi malıymışçasına piyasaya sürüp sattıklarına tanık olmaktayız diyerek eleştiriyor zaten bazı kişileri. Aydın kişiler bunu yapmaz diyor paragrafta. Cevabımız A seçeneği. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Sanatçı insanı, eşyayı ve aralarındaki ilişkileri kendi penceresinden görür. Sanatçının eserinde sanatın kendi iç dinamikleri açısından bir tutarlılık vardır. İlk cümlede bize kendi penceresinden görür derken sanatın kendine ait bir dili olduğundan bahsetmiştir. Paragrafı okumaya devam edelim. Eserin dikkat çektiği durum sanata ait bir dille yapılmıştır. Buna tezli sanat diyoruz. Fakat sanat eseri bir durumu, bir düşünceyi kendi iç mantığı ve diliyle değil de başka bir dille ifade ediyorsa bu da güdümlü sanattır. Güdümlü sanat bir fikrin, bir ideolojinin verilerini ispat gayretindedir. Tezli sanat nihayetinde bir dünya görüşüyle bağlantılı olsa da bazı verileri ispat etmeye çalışmaz. Onun kendi örgüsü içinde bir tezi vardır. Bu tezin doğruluğu yanlışlığı önemli değildir. Önemli olan bu tezin sanat çerçevesi ve sanat dili içinde kalmasıdır. Buradan hareketle sanatı başlangıçtan beri siyasetten bağımsız olarak ele alamayız. Yunan sanatından, divan edebiyatından günümüze kadar sanatla siyaset arasında bu bakımdan bir ilişki olmuştur. C seçeneğinde sanat kendi içinde farklı isimlendirmelere konu olmaktadır diyor. Tezli sanat ve güdümlü sanat olarak örnek vermiş. Sanat ile siyaset birbiriyle bağlantılı özellikler taşımaktadır. Bundan da bahsetmiş paragrafta.
Sanatçının nesnelere bakışı kendine özgüdür. Zaten sanata ait bir dil olduğundan, sanatçının kendi penceresinden nesneyi, eşyayı anladığından bahsetmiştik. Fakat B seçeneğindeki tezli sanat, güdümlü sanatın politik yaklaşımlarını kabul etmez seçeneğini bu paragraftan çıkaramayız. Cevabımız Bursa. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Cumhuriyet dönemi Türk şairleri divan edebiyatının klasik kurallarının verdiği sıkıcılıktan kurtulmanın yolunu bulmuş ve buldukları bu yöntemle şiirlerini yazmışlar. Yani divan edebiyatının şiir kurallarına Cumhuriyet dönemi şairleri uymamıştır diyebiliriz buradan. Bu dönem şairleri eski edebiyatın duyguları körelten, şairi sınırlandıran kalıplarını terk etmiş, serbest ölçü ve yepyeni konularla okuyucunun karşısına çıkmıştır. Cumhuriyet döneminde eski biçim özellikleri terk edilmiştir diyebiliriz. Bu çabalarında da başarılı olmuşlardır. Onların şiirlerinde halk diline ait veya eski şairlere ait örnekler yerine Cumhuriyet dönemine ait şairlerin şiirlerinden örnekler olması bunun en büyük delilidir. Şairlerimizin yeni biçim ve anlayışla yazdığı şiirlerin iki dudağımızın arasında gezinip durması, halkın belleğinde tazeliğini koruması bu yaklaşım sayesindedir. Yani Cumhuriyet dönemi şairlerinin şiirleri ezberlenilmiş ve beğenilmiştir. Halkın belleğinde yer almıştır. E seçeneğinde divan edebiyatı şairin duygularını körelten kurallarla doludur. Bu da paragrafımızda aynen vardır. Bu dönem şairleri eski edebiyatın duyguları körelten, şairi sınırlandıran kalıplarını terk etmiş diyor. Fakat D seçeneğinde Cumhuriyet dönemi şairleri divan edebiyatı şairlerinden daha başarılıdır diyemeyiz. Cevabımız Denizli. Bu parçada tanıtılan şair ve şiirleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şiiri pek çok dönüşüm geçirdi Berk'in ama her döneminde, her kitabında da diyelim yalnızca şair olarak yazmadı. Belki bu kadar çok, bu kadar iyi, bu kadar rahat yazmasının bir nedeni bu olabilir. Bir çocuk olarak da yazdı, bir genç olarak da, bir aşık olarak da, bir gözlemci olarak da. Kış gözlemcisi, doğa gözlemcisi, yıldız avcısı, dört mevsim manavı, orman memuru, benzeri ağaç bekçisi, deniz eskisi ve yenisi, bir buralı, bir ikindi ustası, bir sabah mamuru, bir akşam yolcusu, bir botanik bilimci vesaire vesaire diyor. Çok kimlikli bir sanatçı özelliğine sahiptir diyebiliriz buradan. Yalnızca için değil, içi gibi gördü, bildiği, sevdiği dışını da gezdi ve yazdı. İçi de dışı da aynıdır diyor. İçi dışı bir olarak şiirlerini oluşturmaktadır diyebiliriz. Aynı şey aynı kişi. İlhan Berk'tir, doğadır, dünyadır. Hepsi de aynı şeydir aslında. Şiirdir.
Bazen düşünmüyor değilim. Çiğnenmiş Gül'ü okuyunca da bir kez daha aklıma geldi. Acaba İlhan Berk şiirden çok sözcükleri mi sevdi? Gerçekte o bir şair olduğu kadar belki de bir şairden çok bir hurufi miydi? Hurufi şairdi. Harfi harfine de çocuk, genç, aşık gözlemciydi. Bu cümlelerden de B seçeneğini çıkarabiliriz. D seçeneğinde de şiirinin değişime uğradığını söylemek yanlış olmaz demiş. Şiiri pek çok dönüşüm geçirdi diyor paragrafımızda da. Bu da çıkarılabilir fakat E seçeneğini bu paragraftan çıkaramayız. Cevabımız Edirne. Bu parçada söz edilen kişiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Ergenlik dönemine kadar çok içe kapanık, karamsar biriydim. Belli bir döneme kadar kötümser olduğunu çıkarabiliriz. Resimle tanıştıktan sonra sanki yaşamım değişti. Resmi tanıdıkça da yaşama daha çok bağlandım. Resmin hayata bağlanmasını sağladığından bahsetmiş. İnsanlara karşı ifade edemediğim birçok duyguyu anlatmanın yolunu resimlerle buldum. Anlatmakta zorlandığı duyguları resimle anlattığını söylemiş. Hep yüzü asık gezen ben, etrafında gülücükler atan bambaşka biri olmuştum. Resmin kendisini tebessüm ettirdiğinden de bahsetmiş. Fakat C seçeneğinde evrensel bir anlatım aracı olarak kullandığını söylememiştir bize. Cevabımız Ceyhan. Bu parçada Muallim Naci ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Muallim Naci adını edebiyat tarihiyle uzmanlık seviyesinde ilgilenenler dışında bilen kaldı mı dersiniz? Halbuki o 100 yıl kadar önce edebiyat dünyamızın taçsız kralıydı. Yazdığı her gazel bir olay olurdu. Yaşadığı dönemde yazdığı her gazelin büyük bir yankı uyandırdığına demiş Ede. Bu da çıkarılabilir. Tanzimat döneminin en yaman tenkitçisiydi. Halit Ziya hatıralarında Naci'nin alayla karışık tenkitlerinin kendilerini nasıl yıldırdığını açık açık anlatmıştır. Türkçeyi bütün incelikleriyle kullanabildiği gibi Türkçeyi eserlerinde bütün güzellikleriyle kullandığına demiş A'da. Her fikri hayret edilecek bir kolaylıkla nazma çekebilen, güçlü bir şiir yeteneğine sahip olan bu sanatçıyı birkaç yapıtı dışında bilen kişi kalmadı. Her düşünceyi şiire çevirebilme yeteneğinden de bahsetmiş bize. Fakat hatıralarında sanatçılarla ilgili eleştirilere yer verdiğini söylememiştir. Cevabımız Ceyhan. Bir parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde karşılaştırma yapılmıştır? Muallim Naci'nin en yaman tenkitçisi olduğunu söylemişti bize 3. cümlede Tanzimat döneminin. Bu karşılaştırma ifadesidir. Cevabımız Ceyhan. Bu diyalogda boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Birinci soruya verilen cevaba bakalım. Elbette ısı enerjisini elektrik enerjisine dönüştüren yapılardır. Santrallerde suyun ısıtılması sonucu buhar ortaya çıkmakta. Bu oluşan buharın gücü türbinleri döndürmekte ve bu harekette elektrik enerjisine dönüştürülmektedir. Elektrik enerji üretmesinin yanında temiz enerji kaynakları arasında yer alması sebebiyle büyük önem taşımaktadır.
Uzmanın bize verdiği cevapta elbette ısı enerjisini elektrik enerjisine dönüştüren yapılardır demiş. Bize termik santralin anlamını açıklamış, tanımını yapmıştır. Şıklara baktığımızda C, D ve E seçeneklerini eliyoruz. A seçeneğinde termik santral hakkında bizi bilgilendirir misiniz? B seçeneğinde termik santrallerin çalışma düzeni hakkında bizi bilgilendirir misiniz? Birincisi bunların cevabı olabilir. İkinci soruya uzman su buharı ile hareket sağlandığı için termik santrallerde bu buhar ile sınırsız elektrik üretme imkanı vardır. Kalitesiz kömürlerin ve suyun kullanılması nedeniyle düşük maliyetli ve enerji üretimi kolay bir kaynaktır. Ucuz elektrik enerjisi üretmeye olanak vermektedir. Şıkka baktığımızda